Anneciğim, Emir çöple oynanmaz anneciğim. Gel bakalım, nerede oyuncağın? Bak bak, al bunu. Al bakalım, oyuncağınla oyna. Tamam mı? Ben de abi sigara böreği yapacağım. Şunları koyayım. O ses ne? Anneciğim Emir. Bununla oynanmaz annem. Bunu da kaldıralım. Kaldırdık. Onunla oynanmaz. Sen oyuncağınla oyna. Çok tehlikeli. Pişiyorlar. Anneciğim sen oyuncağınla oynayacaksın. Bebekler oyuncakla oynar. Al bakalım. Bunu al anneciğim. Onunla oyna. Tamam mı Emir? Aferin oğluma. Hazırladım. Anneciğim. Emir, bebekler dolaplarla oynamaz, elleri sıkışır. Gel seni abinin yanına götüreyim ben. Yürü bakalım. Yürü bakalım. Gidelim. Hadi bakalım, gidelim gidelim gidelim. Abisi bak sana kim getirdim. <laughs> Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Aa. E abi de kaçtı senden. Ne yapacaksın şimdi? Anneciğim abi kaçtı diyorum, gülüyorsun. Gel sana oyuncaklarından verelim. Onlarla oyna. Bakalım. Al bakalım. Bununla oyna sen.